Biz şimdi neyiz? Bu beyin yakan soru bazen en karmaşık matematik problemlerinden bile daha zor gibi gelir. Bir açıdan bakınca her şey güzel gidiyor. Mutlusunuz ve anılar biriktiriyorsunuz. Kahkahalar havada uçuşuyor. İlişkinizde her şey yolunda ama bir yandan da o malum soru aklınızın bir köşesinde öylece dönüp duruyor. Biz şimdi neyiz? Evet, belki de o kara kutuyu açmanın ve yüzleşmenin zamanı gelmiştir. Sonuçta belirsizlik insanın içini kemirip duran bu şüphe bazen her şeyden daha çok rahatsız edici olabiliyor. İşte buradaki en büyük sorun şu. Birlikte bir yolda ilerliyorsunuz ama nereye gittiğiniz konusunda en ufak bir fikriniz bile yok. Sanki haritasız bir şekilde bir yolculuğa çıkmışsınız gibi. Ama durun, birlikte bir harita ya da belki bir kaçış planı hazırlayabiliriz. Evet, belirsizlik can sıkıcıdır. Hani bitmek bilmeyen uzun bir otobüs yolculuğunda bazen muavini çağırıp ne zaman varırız acaba diye sorar gibi düşünün bunu. Bazı ilişkilerde bazen tam olarak aynı şeyi yaparız. Biz nereye gidiyoruz diye sormak isteriz ama bir türlü bunu sormaya cesaret edemeyiz. Çünkü bazen alacağımız yanıtlara çok hazır olmayabiliriz. Değer verdiğiniz insanın hayatındaki yerini bilmediğiniz bir ilişki içinde kendinizi ne kadar güvende hissedebilirsiniz ki? Bu bir geminin dalgalar arasında savrulup kalmasına benzer. Ve bazen böyle bir durumda net bir karar vermemiz gerekir. Belki de bu belirsizlikten sıyrılıp ilişkinizin gerçek adı neyse ona ulaşmanın vakti gelmiştir. O halde şimdi bu sorunun yanıtını birlikte bulalım. Evet, saçma bir örnek gibi gelebilir belki ama uçağın pilotu iniş için alçalıyoruz, hayır hayır vazgeçtim biraz daha uçalım diye bir anons yapsa muhtemelen o uçağın güvenli olup olmadığından bir şüphe duyarsınız, değil mi? İşte ilişkilerde de durum farklı değil aslında. Eğer karşınızdaki kişi sizinle ilgili planlar yapmıyorsa, sürekli bakarız, hallederiz, o iş bende modundaysa o uçağın henüz bir rotası, bir uçuş planı yok demektir. Yani bu ilişki sadece eğlenceli bir uçuş olabilir belki ama kesinlikle bir belirgin rotası yoktur. Peki sağlam bir uçuş rotası olup olmadığını nasıl anlarız? Karşınızdaki kişi size karşı açık ve dürüst mü? Hislerini, planlarını, düşüncelerini, hatta korkularını sizinle paylaşıyor mu? Ya da tam tersi her seferinde sorduğunuz bütün sorulara net bir yanıt alamadığınız oluyor mu? İşte bunlar gerçekten de önemli ipuçları. Çünkü ciddi bir ilişki netlik ister. Ortada bir belirsizlik varsa o ilişki sağlam temeller üzerine kurulmamış demektir. Karşınıza bir fil çıksa onu fark etmemeniz mümkün olabilir mi? Hayır tabii ki. Aynı şekilde ciddi bir ilişki de bu kadar belirgindir aslında. Birlikte gelecekle ilgili planlar yapmıyorsanız, hayaller kurmuyorsanız, birbirinizin hayatının önemli bir parçası haline geldiğinizi hissetmiyorsanız, sohbet derinleşmiyorsa, hep yüzeyde kalıyorsa, işte bunlar tıpkı bir fili gördüğünüz zaman onu fark etmemenin mümkün olmadığı gibi ilişkinizdeki derinliği fark etmemenizin de mümkün olamayacağı bir takım göstergeler. Elbette ilişkinizi bir kalıba sokmaktan, onu etiketlemekten falan söz etmiyorum ama belirsizlik de bir noktadan sonra çok can sıkıcı bir hale gelmeye başlıyor. Bu bir nevi havada asılı duran bir bulut gibi aslında. Gözle görebilirsiniz ama dokunamazsınız. Şimdi birlikte ilişkinizin nereye gittiğini anlamak için adı konmamış bir ilişkinin gizli işaretlerinin neler olacağına bir göz atalım. İlk işaretimiz gelecek planları ile ilgili. Birlikte oturup geleceğe dair konuşmaya başladığınızda konuyu biz şimdi anı yaşayalım, geleceği sonra düşünürüz diyerek her defasında acaba kapatıyor musunuz? Bir plan yapmak istediğinizde hele bir o gün gelsin bakarız diye geçiştiriliyor mu? Siz tam bir tatile gitmek için valizinizi hazırlarken bir anda planlar suya düşüyor mu? İşte bu adı konmamış bir ilişkiyi gösteren kırmızı bir bayrak olabilir. Anı yaşamak mindfulness uygulamalarının temelidir ama anı yaşamak bakarız, hallederiz, yaparız demek değildir. Anı yaşamak elbette çok önemli. Fakat bu dil kalıbı aynı zamanda ilişkiyi sürekli bir askıda tutma taktiği de olabilir. Diyelim ki bir konser için birlikte bir plan yapmak istediniz. Hele bir o gün gelsin, bakarız, alırız, o zamana kadar daha çok şey değişir gibi bir takım cümlelerle bu planlar erteleniyorsa yine bu da ilişki için büyük ihtimalle bir yere gitmediğinin bir göstergesi olabilir. Eğer en derin konuşmalar yarım kalıyorsa yine bir şeylerin eksik olduğunu düşünebiliriz belki. Duygusal derinliğe inmeyen bir ilişki sığ sularda yüzmekten öteye geçemez. Bunu sonra konuşuruz. Şu an bunun için doğru zaman değil gibi cümleleri eğer sıklıkla sürekli duyuyorsanız muhtemelen bu ilişki çok yüzeysel olabilir. Ya da o kişi bundan daha fazlasını istemiyordur. İlişkinizi bir kitap gibi düşünecek olursak siz sayfalar arasında kaybolmak ve her satırı okumak istiyorsunuz ama partneriniz belki yalnızca ön sözden öteye gitmek istemiyor. Böylece kitabın en heyecanlı bölümlerine bir türlü geçemiyorsunuz. Ve bunun ardından o kulakları tırmalayan soru zihninizi kemirmeye başlıyor. Biz şimdi neyiz? Bilmem. Ne olabilirsiniz? Düşünün bakalım. Peki böyle bir senaryoda ne yapmalısınız? İlk adım acı verse de, can yaksa da gerçeklerle yüzleşmek olmalı. Eğer netlik yoksa ikiniz de zaman kaybediyor olabilirsiniz. Çünkü zaman en değerli hazinemiz ve bir ilişkiye ne kadar fazla zaman verirseniz beklentiniz de o oranda büyüyor. Beklentiler karşılanmadığında ise hayal kırıklıkları kaçınılmaz oluyor. Kalbiniz mi kırılacak yoksa sadece zaman mı kaybedeceksiniz? Cevap ikisi de olabilir ama bunun önüne geçmek çoğunlukla sizin elinizde. İşte bu yüzden bazen gerçekler can yakıcı olsa da onlarla yüzleşmek gerekir. Bir ilişkinin geleceği sadece sizi değil ikinizi birden etkiler. Eğer ortada net bir gelecek planı yoksa bu iki kişi için de zaman kaybı. Bazen cesurca adım atmak ve konuşmak gerekir. Biz nereye gidiyoruz? Bunu sormamız gerekir. Bu soru ilişkinizi kurtarabilir ya da size farklı bir yol açabilir. Ama her iki durumda da en azından kendinizi belirsizlikten kurtarmış olursunuz. Belki de ilişkiniz çoktan bir çıkmaza girmiştir ve sadece bir alışkanlık haline gelmiştir. Eğer bu ilişki sizi ileriye doğru taşımıyorsa neden hala oradasınız? Acaba korku yüzünden, kaybetmek ya da belki yeni birini tanımanın getirdiği kaygı ve belirsizlik yüzünden. Gelecek belirsiz diye bildiğimiz yerde kalmak istiyoruz genellikle. Ama belki de bunu yaparak çok daha iyi olasılıkları da elimizin tersiyle itekliyoruz. İnsan zihni belirsizlikle mücadele etmekte gerçekten zorlanır. İlişkinin adını koymamak hem sizin hem de karşınızdaki insanın kafasında Kocaman bir soru işareti bırakır. Biz neyiz sorusu her gün zihninizde yankılanırken bir yandan da o bunu ne zaman soracak diye bekleyip durursunuz ve bu belirsizlik ilişkinin bütün dengesini bazen alt üst edebilir. Adı olmayan bir ilişki aynı zamanda sorumluluk almanın da önüne geçer. Yani kimse bir şeyin sorumluluğunu almazsa o ilişki sağlam ve gerçek bir zemine oturamaz tabii ki. Bağlılık yok, güvence yok, netlik yok ve bu belirsizlik uzunca bir süre devam ederse bir gün hiç beklenmedik bir anda ilişki büyük bir fırtınayla sarsılabilir. Bazen bırakmak saplanıp kalmaktan çok daha zor bir karardır. Ama bırakmak her zaman kaybetmek demek değildir. Aksine gitmek kendine karşı olan şefkatin de bir göstergesidir. Kalmak için bir sebep bulamıyorsan belki de gitmek senin zaferin olacaktır. Bir ilişkinin bitmesi hayatınızın bittiği anlamına da gelmez. Bazen gitmek kalmaktan çok daha cesur bir karardır ve asıl önemli olan şu: hayatınızı bu ilişkiden bağımsız olarak da inşa edebilir misiniz acaba? Kafesteki bir kuş için kafes ona bir koruma sağlar. Dış dünyanın tuzaklarından ve zorluklarından onu korur. Ama kuş uçma yeteneğini belki de hiç kullanamaz ve hatta zamanla böyle bir yeteneği olduğunu bile unutur. Sınırlar güvenli olabilir ama bazen özgürlüğü bulmak için o sınırların dışına çıkmamız gerekir. İşte şimdi belki de kendinle yüzleşmenin tam zamanı. İlişkinin gerçeklerine bak ve kendine şunu sor. Bu ilişki beni ileriye mi taşıyor yoksa beni geriye doğru mu çekiyor? Bir ilişkide olmanın amacı sizi büyütmek ve geliştirmek olmalı. Tüketmek değil. Eğer ilişkinizde sürekli tükenmiş hissediyorsanız belki de cesur bir karar almanın artık vakti gelmiştir. Eğer bu ilişki size umut, mutluluk ve huzur vermiyorsa belki de gitmenin zamanı gelmiştir. Kendinize olan değerinizi, isteklerinizi ve ihtiyaçlarınızı unutmayın. Bırakmak her zaman bir zayıflık değildir. Bazen gitmek de çok cesurca bir hamle olabilir ve bir kapı kapanırsa başka bir kapı açılır. Bazen en büyük adım o ilk çıkış kapısını aralamaktır. Evet, bir ilişkiyi bir yolculuğa çıkmak gibi düşünebilirsiniz. Yola çıkarken herkesin bir hedefi olur, bir varış noktası olur. Peki siz nereye gidiyorsunuz? Şu an içinde bulunduğunuz ilişkide gerçekten bir yön var mı? Belki de uzun zamandır aynı sokakta, aynı çıkmazlarda dönüp duruyorsunuz ama ilerleyemiyorsunuz. Arabanızın motoru bozulmuş ama siz hiçbir şey yapmadan aynı yolda bekliyorsunuz. Belki düzelir diye. Arabanız bozuksa ve onu tamir etmeye de niyetiniz yoksa ne kadar beklediğinizin hiçbir önemi yok. Ya da sizi hak ettiğiniz bir geleceğe götürmeyen bir ilişki size ne vaat edebilir ki? Belki de sadece zaman kaybı. Geleceği olmayan bir ilişkide ısrarla takılıp kalmak, içeride kimsenin olmadığını bildiğiniz halde durmadan aynı kapıyı çalmaya benzer. Ama o kapı bir türlü açılmaz. O zaman neden hala orada bekliyorsunuz? Hep söylediğim gibi çözebileceğiniz bir düğümü kesmeyin ve o düğümleri çözmek için her yolu deneyin. Ama bazen ne yaparsanız yapın o düğüm çözülmüyorsa belki de başka bir şeyleri denemenin vakti gelmiştir. Evet, zor olan kendinize bu ilişki beni geleceğe taşıyor mu diye sormak değildir. Zor olan bu soruyu sormaya bile cesaret etmeden aynı yerde beklemeye devam etmektir.